Değerli dokuzuncu sınıf öğrencilerim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Sınav hazırlık çalışmalarımıza İngilizce dersinin birinci dönem ikinci yazılı sınavıyla birlikte devam ediyoruz. Sizler için Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu örnek soru kitapçıklarını ve içerisinde barındırdıkları soruları birlikte çözümleyeceğiz. Hep beraber birinci sorudan başlayalım. Answer the questions according to the given blogs. Verilmiş olan blog yazılarına göre verilmiş olan aşağıdaki soruları cevaplayacağız. Hemen bir blogları sırasıyla okuyorum. Seslendirme ve pronunciation, telaffuz çalışması yapalım. Andy's blog. The Dimpled Rose is a movie for all ages. It tells the story of a brave girl named Rose who finds an old map. Rose and her friends go on a journey to find a hidden box with this map. The movie is funny and it has many exciting scenes. I think the movie is a must-see. If you like adventure and fun, you will enjoy this movie. I give out four out of five stars. Wendy's blog. The Magic Garden is a beautiful movie about friendship and nature. A young boy named Leo discovers a secret garden in his neighborhood. In this garden, flowers and animals can talk. Leo and his friend, a talking rabbit named Benny, go on fun adventures and learn important lessons about taking care of the environment. I think the movie is perfect for families. I give it five out of five stars. üç tane sorumuz var. Soruların kalıpları üzerinden ufak ipuçlarıyla birlikte devam edeceğiz. What type ne çeşit ne tür demektir. Ne hakkında bahsediyor? Dimpled Rose. Birinci blokta bahsi geçen Dimpled Rose filminin movie, film, ne tür ne çeşit bir şey olduğunu soruyor. Hemen inceleyelim. Movie for all ages, her yaş için uygun. A story of a brave girl named Rose. They go on a journey, bir yolculuğa çıkıyorlar. It is funny, eğlenceli olduğunu, exciting, heyecan verici sahneler barındırdığını söylemiş. Ve aynı zamanda if you like adventure and fun, macera ve eğlenceyi seviyorsan bunu beğeneceksin demiş. Daha çok e, old map, bir eski harita buluyor, bir yolculuğa çıkıyorlar. Adventure, macerayı seviyorsanız diye belirtilmiş. O zaman bunun bir e, adventure movie, macera filmi olduğunu anlıyoruz değil mi? It is an adventure movie. Bir macera filmi olduğunu belirttik. İkinci sorudan devam edelim. Which blog do people think is more useful? Useful kullanışlı, daha kullanışlı olan blog hangisidir diye belirtilmiş. Helpful yardımcı, yani bana bilgi verdi, faydalı oldu. Not helpful yardım etmedi. Oylamalara da baktığımız zaman da Wendy's blog is more helpful diyebiliriz. Hemen bunu yazıya dökelim. Wendy's blog is more helpful according to the people. İnsanlara göre diyebiliriz. Çünkü soruda da bana which blog do people think? İnsanlar ne düşünür diye sormuş. Son soruya bakıyorum. Who suggests watching the movie on the blog?
Kim öneriyormuş filmleri izlemeyi? Aslında ikisi de beş yıldızdan dört, beş yıldızdan beş, beşte beş verdiği için ikisi de öneriyor diyebiliriz. Both Andy and Wendy suggest watching the movies on their blog. Kendi bloglarında bulunan bahsettikleri filmleri ikisini de önerdiğini söyledik. İkinci sorudan devam edelim. Read the conversation below and write down the main idea of it. Aşağıdaki konuşmayı okuyunuz ve main idea yani ana fikrini belirtiniz, yazınız demiş. Hemen bir konuşmayı seslendireyim ben sizler için. Missus White, you have directed lots of movies so far. What inspires you to make movies? I love creating a world that helps people widen their experience. Each movie has a different story, and these stories help us understand life. Do you mean movies help us learn? Yes, they can teach us about different cultures, ideas, and experiences. Thank you for sharing your thoughts. You are welcome. Metinde altını çizdiğim noktalarda what inspires you to make movies? Sizleri film çekmeye ne itiyor, ilham veriyor diye belirtmişiz. Widen their experience, insanların tecrübelerini genişletmesi ve different cultures, farklı kültürler, ideas, fikirler ve tecrübeler, deneyimler hakkında bizlere öğretmesinden bahsedilmiş. O zaman şöyle bir özet cümle geçebiliriz. Main idea, ana fikir olarak. The movies show different cultures, ideas and experiences. Ne demektir bu? Filmler show, gösteriyor yani bize neyi? Farklı kültür, fikirler ve deneyimleri. Ve bu şey ne yapıyor? Which helps us understand all the different perspectives. Farklı bakış açılarını, perspektifleri ve hayat deneyimlerini görmemizi, anlamamızı sağlıyor diye belirtmişiz. Siz de buna benzer doğaçlama farklı bir cümle yazabilirsiniz. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. Imagine that you have watched the movie on the poster. Write a paragraph that includes the theme, setting, cast, type of movie and your opinion about it. Hayal edin ki, varsayın ki posterdeki filmi izlediniz. Bunun hakkında bir temasını, setting, geçtiği bölgeyi, alanı, seti, cast, oyuncularını, filmin türünü ve sizin fikrinizi belirten bir paragraf yazınız demişiz. Bunları şöyle maddelendirelim. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Sırasıyla gitmiş olalım. bir.
Theme and setting. Geçtiği yer ve teması. Hatta one, two, three, bir, iki, üç aynı şekilde tek bir cümle içerisinde anlatılmış olacak. Şu şekilde. I recently watched Adventures of Zuri. Zuri'nin maceralarını yakın bir zamanda izledim. Sadece filmin ismini belirttik şu an. Giriş cümlesi. It is an adventure movie. Tam olarak burada macera filmi olduğunu belirttiğimizde type of the movie, yani aslında dördüncü kısmı belirtiyoruz. üç değil dört yazacağız. bir, iki, dört. Dördüncü kısmı belirttik. Type of movie, filmin türü bahsedildi. It takes place in London. Londra'da geçtiğini söyledik. Setting, çevreye dair bir bilgi verdik. İkinci kısımdı bu. Birinci kısımla alakalı macera filmi olduğunu söylememiz zaten dördüncü madde filmin türü ve teması birbiriyle uyumlu olduğu için bir de aradan çıkmış sayılır aslında. Ee, it had lots of action and exciting stuff. Birçok aksiyonlu ve heyecanlı şeyler barındırıyordu içerisinde diyerek temayı biraz daha genişletebiliriz. Cast, yani oyuncular, direktör ve aktörler için özellikle bir cümle yazmamız gerekirse şöyle deriz. A great cast, harika bir hmm, cast demişiz. Ee, Gabriel Ortiz, Nancy Miller and Yana White, bunlar üç kişiden bahsettiğimiz için çoğul were kullanıyoruz. They were the leading actors. Lider yani başrol oyuncuları bunlardı. Dikkati çeken oyuncular. Opinion, fikir olarak in my opinion diye giriş yapabiliyoruz. Benim fikrime göre in my opinion it was one of the best adventure movies, adventure films of all time. Tüm zamanların ya da hayatımda izlediğim en iyi macera filmlerinden birisiydi diye bir fikir belirtebiliyoruz. Dördüncü sorudan devam ediyoruz. Read the text below and answer the questions. Metni okuyunuz ve soruları cevaplayınız demiş basit bir şekilde klasik açık uçlu soru. Önce okuyoruz. Local flooding causes damage. Last weekend, heavy rain caused serious flooding in our town. The streets were covered with water. Volunteers and emergency services worked together to clean the streets and help people. Experts say that climate change is making storms more intense, which could lead to more flooding in the future. It is important to be ready for these natural events. A sorusuyla başladım. What caused the flooding in the town?
Caused the flooding, sel felaketine sebep olan cause neymiş? Hemen inceleyelim. Heavy rain caused serious flooding in our town cümlesini gördük. Yani buradan ne anlıyoruz? Heavy rain, ağır, sağanak bir yağmur buna sebebiyet vermiş. Hatta uzun bir şekilde heavy rain caused flooding in town diyebiliriz. Sağanak yağmur, yüksek ve hızlı ağır bir yağmur buna sebebiyet vermiş. Why did the volunteers, gönüllüler, and emergency services need to work together? Neden bu ikisi, gönüllüler, hem gönüllüler hem de acil servisler birlikte çalışmak zorunda kalmış? Neden? Sebebini belirtmişiz. Why ile bakalım. Because çünkü arayacağız. Geçiyorum hemen. Because bulamadım. O yüzden to kelimesine bakıyorum. Yani to kelimesiyle biten bir cümlenin amacı, hedefi belirlenecek. Hemen to için arıyorum. Work together to clean the streets and help people. Zaten aynı kişiler burada geçiyormuş. To clean the streets and help people. Ne amaçla diyoruz? Clean the streets, sokakları temizlemek için, and help people, insanlara yardım etmek için şeklinde cevabımız uygundur. What will increase the intensity of storms in the future? Gelecekte bu storms, fırtınaların intensity, yoğunluğunu ne arttıracaktır? Bakalım, increase ve buna benzer bir kelime ayıracağız. Climate change is making storms more intense. Daha yoğun yapıyormuş. Ne yapıyor bunu? Climate change, iklim değişikliği. Climate change will increase the intensity of storms in the future şeklinde cümleyi yazabiliriz. Hatta kısa cevap vermek istiyorsak sadece climate change, iklim değişikliği yeterli olacaktır. Beşinci sorumuzdan devam ediyorum. Read the text and complete the sentences. Metni okuyunuz ve cümleleri tamamlayınız. Metni hemen hızlıca okuyorum. Some people have unusual abilities that make them special. David is one of them, and he can remember every detail of his life. This is called hyperthymesia. It is a very rare condition and only a few people have it. People with hyperthymesia can remember specific events, dates, and even feelings from many years ago. For example, they might remember what they did on a certain day, how they felt, or what the weather was like. A kısmıyla başlayalım. David can remember every detail of his life because he has. David hayatının bütün detaylarını hatırlayabiliyormuş çünkü neye sahip, neyden muzdarip? A disease called hyperthymesia, hyperthymesia isimli hastalığa ya da sağlık durumuna sahip olduğundan dedik.
Hyperthymesia is, bu hastalığın şu özelliğe sahip olduğunu, yani böyle olduğunu tanımlıyor. So there aren't many people with this unusual ability. Bu şekilde olduğundan dolayı, bu yüzden so ile açıklanmış. Bu kadar çok fazla insan yok. Bu nadir olan yeteneğe sahip insanlar yokmuş. O zaman ne diyoruz? Bu bir rare condition, yani çok nadiren pek sık karşılaşılmayan bir durummuş. It is a rare condition. Nadir bir, ender rastlanan bir condition, durum. Hyperthymesia allows people to remember not only what happened, tam olarak ne yaşandığını değil, aynı zamanda bakalım son cümleye. They might remember what they did on a certain day. Tam olarak ne yaptıklarını net hatırlayabiliyormuş insanlar. Nasıl hissettiklerini, how they felt or what the weather was like. Hatta havanın nasıl olduğunu da. How they felt ve diğer bir seçenek olarak what the weather was like ekleyebiliyoruz. Altıncı soruma geçtim. Nancy fills out a form about her daily routine. Write a paragraph about Nancy's daily routine, including all the information on the form and using infrequency adverbs. Nancy daily routine, günlük rutini hakkında bir form dolduruyormuş. Bunun hakkında Nancy'nin günlük rutini hakkındaki bütün bilgileri içeren formu yazı hakkında yazıya dökerek ve aynı zamanda bütün sıklık zarflarını kullanarak ifade edeceğiz. Hemen başlayalım. bir. Yıldızlar sıklık zarflarını gösteriyor ve yıldızların yanında yapılan etkinlik belirtilmiş. Sırasıyla gidelim. One, always ile eşleştiği için she always gets up early. Her zaman erken kalkarmış. She dört yıldız olduğu için usually, genellikle, has breakfast at home. Genellikle evde kahvaltı edermiş. üç. Tek yıldız olduğu için rarely, nadirenle eşleşiyor. She brushes her teeth three times a day. Günde üç kere dişlerini fırçalıyormuş. Hatta she rarely brushes her teeth three times a day. Nadiren üç kere fırçaladığını belirtmemiz lazımdı. üç yıldız olduğu için often, sık sıkla eşleştiriyorum. Ee, she yerine Nancy diyebiliriz bu arada. Nancy takes a shower twice a week. Hatta Nancy often takes diyoruz, değil mi? Sık sık haftada iki kez duş alıyormuş. Beşinci soruya baktık. İki yıldız olduğu için sometimes ile eşleştireceğim. She sometimes goes to school on foot. Bazen okula yürüyerek gidiyormuş. Son kalan cümle birisi tam birisi hiç olduğu için her zaman she reads, she always reads books before going to bed. Yatağa gitmeden, uyumadan önce her zaman kitap okuyormuş. Yedinci soru ise Nancy ismiyle belirtelim. Never sleeps at eleven p m. Asla saat on birde uyumadığını belirttik. Frequency adverb, sıklık zarflarının her zaman, yani çoğunda she ya da Nancy diye belirttiğimiz kişiden hemen sonra geldiğine dikkat edelim. Ortak noktaları bunlar.
Değerli öğrencilerim, buraya kadar sizlerle birlikte çok güzel bir İngilizce sınavına hazırlık çalışması yaptık. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi, görüşlerinizi belirtmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, sınavlarınızda da başarılar dileyerek görüşürüz diyelim.